Selam arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olsanız ben de çok çok iyiyim, çok şükür. Allah iyilikten, güzellikten, mutluluktan, huzurdan ayırmasın arkadaşlar. Biz ikindide bir şeyler atıştırdık. Ama ben çorbayı da ısıtıyorum. Baksana sen, akıl bu kadar benim işte. Tamam, ısındı zaten, birazdan yeriz zaten. Şuraya süpürge yapıvereceğim. Aman birini yaptırıyorum biri bozuluyor. Birini yaptırıyorum biri bozuluyor. Ne bu? Aa, bu kadar mı olur değil mi arkadaşlar? Bak şimdi makine, C, e, bulaş, çamaşır makinesi e, C, elektrikler kesildi geldi, yakmış, kartını yakmış. Ya hadi evin içini düzenle soktuk dedik, iyi dedik. Kartı yanmış. E, aldım yer, aldı makine, daha yeni aldım ya ben çamaşır makinemi. Aldı. Şimdi göstereyim size. Öbürkü makine gitti. Yerine yeni makine geldi. Ee, bak arkadaşlar. Üstüne tabii ki şeyini de verdik. Yeni makine geldi. Şöyle. Şunu şu geldi arkadaşlar, yeni makine. Şu. Bak. Böyle yani. Ondan sonra hı, şu şekilde makinem geldi yani. Çok şükür. Çok da güzel arkadaşlar. Bak şöyle yıkadım. Çok da mis, misler gibi yıkamış vallahi. Misler gibi. Çok güzel yıkamış. Makinem geldi yeni modellerden. İyi, güzel. Güle güle kullan Hatice dediniz. Teşekkür ederim. Ondan sonra hadi o neyse, bizim burada elektrik kesimi oldu. Geldi. Bu, bu çamaşır makinesine de yarın tamirci gel, şey, bulaşık makinesi de tıntınlanmaya durdu. Onu yine yapıyor. Bilmiyorum ben. Bu kadar mı olur sanki insana? Göz var, göz. Gözleri çıksın inşallah. Göz geldi, göz evin içine göz geldi. He vallahi onu almış bunu almış diye millet kudurdu ya. Ha göz geldi vallahi. Gözleri çıksın inşallah olanlar. Ha, mantımızı da yaptık. Ben ne yaptım arkadaşlar yemek olarak? Çorbam var. Analı kızlı çorba yaptım. Analı kızlı çorba. Ay neredesin Hatice? Göremiyoruz seni. Ha bu yana geldim ben. Ha şöyle. Analı kızlı çorba yaptım arkadaşlar. Ondan sonra e, şey dedim, e, yeşil sarımsak çıktı ya artık. Yeşil sarımsakla soğan temizledim şöyle. Dedim ki çocuklara kızartma yapacağım. Yoğurtlu dedim. Güzel bir yiyeceğim dedim. Ondan sonra sarımsakla dedim. Tamam dediler, biz de yeriz anne dediler. Ondan sonra şöyle e, salyangoz e, şey diyorlar ya. Ne diyorlar buna? Salyangoz mantı. Bu buzlukta duruyor biliyorsunuz. İçleri kıymalı. Bunu almıştım ben. Ee, onu da şey yaptım arkadaşlar. Onu da boşaltayım da soğumasın. Dur.
Hah, şöyle. Suyu geçsin birazcık. Ya da şöyle soğumasın lan diyor. Hı. Şöyle kapağı da koyuvereyim ağzına. Tamam. Salyangoz makarna yaptım. Şey, mantı yaptım. Şimdi onu da şey yapayım. İsteyen yoğurt koy. Ben onu yağlayıp tuzlayacağım şimdi zeytinyağına ya da tereyağı dökeceğim üstüne. Şöyle tereyağı gezindireceğim. Ondan sonra bir tabağa koyacağım. Tereyağını kızdırayım. Tereyağı gezindireyim ona. Öyle yaptım işte. Kızartma var. Mantı var. Çorba var. Bu kadar bugün. Allah bereket versin. Daha ne olsun, şükürler olsun ya Rabbime. Allah bulamayanlar var onları değil mi arkadaşlar? Tabii ya, ben hiç şey yapmam öyle. Şimdi biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, yemeklerimiz hazır. Burası soframız da hazır. Şimdi tabaklarımız da çık. Şurada komşunun, Beyhan komşunun götü diyorum diyor, sen getireceksin ille diyor, kahve içeceğiz diyor. <laughs> Tamam dedim, ben de getiririm kız dedim. Vere duruyor burada tabakları. Ya içini doldurup da götürmeli bir şeyler, bakalım ne koyacağız içine, bir şeyler koyarız götürürüz. Ondan sonra süpürgeyi açacağım şimdi ben arkadaşlar buraya. Buranın bak halısını kaldırdım ben, görmediniz değil mi? Görmezsiniz tabii, ha, yerlerde halı yok. Şöyle yapayım ben sizi. Şimdi süpürgeyi takıvereyim şuraya. Bir böyle süpüreyim. Çünkü bu makineyi çektiler. Arkadaşlar bu makineyi çektiler. Arkasına baktılar. Ne bakalım ne arıza vardı. Çocuk geldi bir baktı. Abla biz yarın dedi düzenleri getirip dedi ben öyle dedi bakıvereceğim sana, yapıvereceğim. Yok bir şeysi fazla dedi. İyi dedim ben de. Elleme bugün dedi. Ben de elimle yıkadım bulaşıkları zaten valla. Ondan sonra onun altını sildim ettim güzelce, yine yerine yerleştirdim ben onu. Üstündekileri falan almıştık. Şimdi ben diyorum buraya bir süpürge yapayım da temiz temiz olsun. Halısını falan kaldırdım. Şuraya silkeledim koydum balkonda. Şuraya bir süpüreyim ben. Ondan sonra ee, şey yapayım. Hani oraya basıp da bu yana gelmesin çocuklar halıları şey halıların üstüne yani. Hemen iki dakikada süpürüvereyim ben burayı. Süpürgenin de şeyini bu şey değiştirdim. E, torbasını maşallah canavar gibi çekiyor. Şuna bak. Ben de bu süpürgeden güreşe güreşe işim bitiyor vallahi billahi.
Tamam. Şurada da var, dur. Burası böyle bitti. Şuraya da bir vileda çekeyim arkadaşlar. Ondan sonra rahat olsun. Ben temiz oldum mutfağım, çok seviyorum yemek yemeyi. Hiç böyle bulaşık bilmem ne pislik olmasını istemem hiç. En şeyim odur, gıcığım odur yani. Zaten bir kadının banyosu, tuvaleti, mutfağı temiz olacak. Ben deyiveren size. Bu kadın temizdir. Hı. Ah, tertemiz. Mis gibi. Bunu da sereyim de halısını buraya. Ah, bir de halısının üstünü de süpüreyim.
Tamam. Hadi arkadaşlar girmişken dedim her tarafa birden girin. Burası bitti arkadaşlar. Bu kadar. Buranın temizliği bitti. Böyle. Tertemiz mis gibi oldu. Salonda buraları da süpürdüm. Burası da süpürüldü. Yelda'm da burada. Ay bay bay yap anneciğim. Bak bay bay yapıyor size Yelda da oradan. Oturdu televizyon seyrediyor o da. Şey telefon seyrediyor. Ben de buraları da süpürdüm. Şurayı bir kapatayım artık. Girmiş gene her tarafı birden çıkarıverdim arada. Oh iyi oldu. Yani bugün süpürge yapmadım demeyeceğim. <laughs> Ay ay. Ay arkadaşlar. He? Ne? Ne bileyim ben, okusana üstüne annem, ben alıyorum çeşit çeşit geliyorum işte. Ay ay yoruldum ama. Süpürge yoruyor insanı be. Öyle yani arkadaşlar. Süpürge de bitti. Şuranın lambasını söndüreyim. Işık.
Şöyle yapayım size. Böyle yani arkadaşlar. Temizlik temizliktir her zaman, değil mi? Güzeldir yani. İçin dışın temiz olacak. Evin de temiz olacak. Kalbin de temiz olacak. Ben böyle bilirim. Böyle söylerim. Ondan sonra şimdi ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum? Şunu, şunun içine koyacağım mantımı ama çok bak şöyle. Çorbam sıcak zaten. Şöyle arkadaşlar. Mantımın üstüne tereyağı dökeceğim şimdi. Çok güzel olacağını biliyorum. Has tereyağı şöyle. Şimdi bir şeyler anlatacağım size, bir durun arkadaşlar. Kim arıyor beni? Songül ablam arıyor. Ama e, kapatayım, arayacağım geri. Songül ablacığım beni arıyorsun ama ellerinden öpüyorum buradan seni. Birazdan döneceğim sana. Söz. Şöyle getireyim sizi. Soframızı hazırlayalım beraberce. Biraz da anlatalım size. Şöyle yapayım ben. Daha gör, görünüşü güzel olsun size. Şu tabağıma koyayım birazcık. Hı. Hepsini yapmayayım çünkü. Tamam. Sıcak. Kırmızı biber koydum biraz da. Cos yapalım şöyle.
Tamam arkadaşlar. Şimdi bunun da ağzını kapatayım şöyle. Şuraya koyayım ben bunu. Tamam. Cost yaptık mı? Yaptık. Şurada yağ döktüm. Aziz Allah. Ezenimiz de oluyor bu arada. Akşam ezeni de dinleteyim size. Acıktın mı anne? Yiyeceğiz şimdi. Dolabımız açık mı kalmış evden? Yoğurdu çıkaracaktım anneciğim. Çıkar istersen yoğurdumuzu. Getir gel. Buyur. Yoğurdu da bir kaşık. O değil anneciğim. Öbürkünü getir. Kasedekini getir. Yoğurtumuz kaşığı olsun. Ha, çorba kaselerini unuttuk çıkarma. Bulamadın mı anneciğim? Ha, o anne. Yoğurdumuzu da koyalım şöyle.
Aziz Allah Muhammed. Amin de anneciğim. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Rabbim Kur'ansız, bayraksız, ezansız bırakmasın hiçbirimizi. Hepimizin ne duası varsa, ne kalbinden geçen varsa Allah kabul etsin inşallah. Ezenden yüzü hürmetine. Dış ülkedeki bütün arkadaşlarımıza gitsin. Dış ülke, dış yani Türkiye, dış ülke hepsine gitsin yani, değil mi arkadaşlar, gitsin. Böyle yani arkadaşlar, e, şimdi soframı da hazırladım, masamı hazırladım, yemeklerimi hazırladım. İki kelime de kelime yapacağım size. Benim aldığım koltuklar dışarı koltuğumuş arkadaşlar. İki günden beri kuduruk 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 geziyorlar. Böyle bir görün, gidin canlılara, izleyin onların canlılarını. Ondan sonra Ceren sana söylüyorum buradan. Bak özellikle söylüyorum. Hani çok dobradın, çok şeydin ya. H, T, C. H, H'yı yazıyor, T'yi yazıyor, C'yi yazıyor. Sen kimsin de benim adımı ki de bir söyleyip duruyor. Seninle benim ne sorunum var? Ne sorunum var benim? Gidip bir başkalarının yılanların ağzına bakıp da beni, benimle ne uğraşıyorsun sen? Ha? Ben senin ne annene kelimem var ne sana kelimem var. Daha ben seni kızacağız diye korudum. Onu da dedim hani şey yapacaklar yarın bir gün. Evet yapacaklar. Sen buna hazır ol yani. Hazır ol. Kızcağız kızcağız yazıyorsun orada. Yok yağ yazıyorsun. Yok yılan yazıyorsun. Yok bilmem ne yazıyorsun. Ha, kumbara yazıyorsun. Seni bak beni ağzımı bozdurma. Bak bozarsam çok kötü bozarım. Ha. Neyin varsa hepsini anlatırım. Anlattırma. Bak neyin varsa hepsini dökerim buraya. Ha kendini toparla. Senin ne haddine benim bilmem ne yazma, H T C bilmem ne bilmem ne ne yazma ne hakkın var? He? Yok mu sizin başınızda kocalar? Hani diyordun ya sen benim hakkımda biri bir şey yazarsa geçirirse karakola giderim diyordun. Ne oldu? Sen niye yazıyorsun? Niye yayınlarda izin veriyorsun? Niye gidip orada muhabbet yapıyorsun o şekilde? Benim adımı anarak muhabbet yapma. Başka muhabbete gir. Bak ben seni izliyorum, görüyorum. Akıllı ol bana. Ha. Herkes kendi kafasına göre konuşmasın. Bilip bilmeden konuşmayın. Tamam, ne günah biliyorsunuz ne şey. Hani diyordum ya ben. Annen Allah Allah diyor, sen orada anneni kovalıyorsun. Annen anneni orada ay git karışma sus bilmem ne. Millet yazıyor bunları, arkana dön de kulağa ver de dinle Ceren. He? Seni kovalayan insanların sayfasına gidiyorsun, yalakalık yapmaya çalışıyorsun. Muhabbet yapacaksın yani. Ne oldu? Seni kovaladı onunla. Ağzına geleni söyledi. Köpüklü ağzı kim söyledi? Onlar söyledi. Ne oldu? Hatice okuyup geçti. O kötü oldu. Ama bu değil işte. Benim adımı söyleme kızım. Ha. Çarşaf gibi dökerim buraya her şeyini. Beni delirtme gari. Yeter ya. Yeter. Ben insanım bak, kimsenin böyle bak kaç kişinin bana anlattığı var onlardan. Yani siz sen de anlatıyorsun. Muhabbet de ediyorduk, sohbet de ediyorduk, tamam mı? Hepsini dökerim bak buraya. Beni delirtme. Ha, beni delirtme.
Günde beş defa, yüz defa arayan bendim değil mi zamanında? He? Niçin arıyordunuz acaba? Bak bunları döktürme bana. Ha? Bu sözleri döktürme bana. Ağzını topla. Orada burada benim dedikodumu yapmaya çalışma. Senin haddine değil. Ben kimden kavgalıyım? Seni işte arkadaş yapıyorlar kendilerine. Yani başkası yazamıyor. Çünkü sen cesaret buldun bir yerden ama nereden buldun? O cesareti de giriveri bir yerine bak. Ona göre. Kendine bak sen önce. Sen hiç aynaya bakmıyorsun herhalde. Git önce kendine bak. Bak ben seni hiç yargılıyor mu? Milleti yargılamaya çalışma. Tamam mı? Benim koltuklar salon koltuğumuş, bilmem neymiş, yok omuş, yok mu. Ya ayıp, ayıp, ayıp. Ben istediğim yere koyarım. İstersen tuvalete koyarım. Size ne? Balkonum küçüktür. Ben odamda seviyorum. Seviyorum. Akşam oğlum oturuyorum masanın etrafına. Arkadaşım geliyor, komşum geliyor, çocuklarımla oturuyorum, çerezimi yiyorum. Oraya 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 sehpalara çerez dağıtmıyorum koltuklara oturtturup da. Şunu bunu dağıtmıyorum. Elimde ne varsa, çekirdek mi var, o mu var, bu mu var, koyuyorum masaya, çayımı da koyuyorum oraya. Toplanıyoruz, hem konuşuyoruz, hem muhabbet ediyoruz. Hem orada çayımızı kahvemizi içiyoruz. Ha? Benim, ben, ben yani düşüncelerim hiç kötü bir şey değildir yani. Bak haddinizi bilin. Benimle uğraşmayın. Yılanlara uyup da benim adımı anıp durma orada. Ha? Bu böyle. Ben seni görüyorum. Kendi yoluna devam et. Pervin sen de sümüklerini çeke çeke hıyık hıyık. Oğluma araba şeyi vermiş. Ne arabası alacağım oğluna senin? Ha? Sen de birisi para gönderecek oldu beni beş yüz kere aramadın mı? Bana dilenci diyorsun yani. Ha? Beni beş yüz kere aramadın mı? Göndermiyor mu? Benim İvan'ıma atıverecek mi? Telefonunu verecek mi? beş yüz kere aramadın mı sen beni Pervin? Aradın değil mi? Akşam benim nasıl lafımı yapabiliyorsun? Yok dilenci, yok bilmem ne, yok öyle, yok kumbara diye. Sen de aynı yere destek. Hi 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 hi. Sen izle bak. Yemin olsun o şeyi bu şekilde çıkıp da senin yaptığın şekilde o canlıyı izletirsen millete en kötü insan olayım ben. Bir kendin izle de öyle at o canlıyı. Ha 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 ha. Gülünce de gülüyor, gülünmece gülüyor. Eğri çama bilmem neye gülenlerdensin de yani. Eğri çama bilmem, yılık bilmem neye gülenlerden derler öylelerine. Sen deli misin? Kafayı mı yedin sen? Çıldırmışsınız dedikodu yapacağız diye. Kız kendini bir izle izle. Sakın o videoyu atma bak. Vallahi gülerler sana. Bu karı delirmiştirler. Kafayı yemiştirler. Ha? Millet bana mana bulmaz orada. Sana mana bulacak. Azıcık dikkatli ol. Hani kocalarınız çok kıskanıyordu ya. He? Hani çok kıskanılıyordunuz ya hepiniz. Çok böyle nadirdiniz ya. Çok iyiydiniz ya.
Ha? Telefon numarası vermeye korkuyordunuz ya. Ne oldu? Beygir gibi kişniyorsunuz vallahi böyle. Nasıl kişniyorsun öyle? Çok ayıp. Boyunla çoluğun çocuğun var. Bak oğlunu nişanladı. Ayıp senin yaptığın. Yeter, yapma öyle. Yani herkes gülecek sana o canlını görünce. Bırak beni. Herkes diyecek bu karı çatlamış diyecek. Kafayı yemiş bu karı diyecek. Şaka matrak öyle olmaz. Senin yaptığın gibi olmuyor o. O değişik oluyor. Gülünecek şeye gülersin, gülünmeyecek şeye de okur geçersin. Bu böyledir. Ama sen yanlış yapıyorsun. Akıllı ol biraz, akıllı. Kafayı yemişsin iyicene. Tır, tır, tırlatmışsın iyicene. He. Ha, siz var ya böylesiniz yani. Çocuğum bile diyor boş ver anne söyleme diyor bana. Çocuğum bile diyor boş ver uğraşma iş diyor. Onu söylüyor şimdi orada. Ne uğraşıyorsun diyor. Kendi kendi ondan seviyesine niye düşüyorsun diyor. Bak öyle diyor bana. Böyle arkadaşlar boş ver. Dediğimi de diyeceğim dedim. Ceren akıllı ol. Pervin akıllı ol. Bu kadar diyorum size. Heh. Siz söylerseniz ben de tabii ki burada getireceğim yani devamlarını. Böyle. Arkadaşlar ben şimdi yemeklerimi hazırladım. Masamı hazırladım. Çocuklarımı çağıracağım. Biz yemeğimizi yiyelim. Allah'ın izniyle. İnşallah e, siz de yemek yiyorsunuzdur inşallah. Çünkü akşam ezanı oldu. Afiyet şifa olsun inşallah. Afiyet. Benimle uğraşanlar da Allah'ım nasıl bilirse öyle yapsın. Bak bunu da söyleyeyim. Ondan sonra canlılarda böyle koşturuyorlar bak. Dün gece ayrı, gündüz ayrı. İkişer canlı çıkarıyorlar böyle. Maşallah size be. Maşallah bugün de benim canlım var. Benim de bugün canlımı izleyin. Hadi bakalım. Nasıl olacak? Neler çıkacak, neler gelecek görün bakalım. Bomba gibi geliyor. Bomba gibi açıklamalar. Hadi bakalım bomba gibi açıklama size. Neler söyleyeceğim ben de bakalım. Hadi. Sizi seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın canlarım. Sizin moraliniz, benim takipçilerimin morali bozuk olmasın. İyi olsunlar. Yani problem olmasın. Ben bunu istiyorum. Boş ver. Benim takipçilerim en güzelini yazıyor. Onlar gibi değil. En güzelini yazıyor. Hiç kimseyi kırmıyor. Hiç kimseye kötü söz söylemiyor. Alttan alttan da koruyacağı yerde beni koruyorlar. Allah razı olsun hepsinden. Maide ablamdan, gün e, şeyden, e, Ayten ablamdan olsun, e, Songül ablam, ya hatını birini sayayım sizi. Maide ablamdan, hepsinden. Arife ablamdan, hepsinden Allah razı olsun. Bütün e, oradaki şey mesela Sevilay arkadaşımdan, ha Sevilay'ı da söylemişsiniz sahi. Yağdır bilmem nedir, e, arayıp da söylüyorsunuz, böyle şey yapıyorsunuz. Ben Sevilay'a evimi teslim ederim, götür yollarım beni. Bu evin içinde ne istiyor? Hiç kıy- kıyarım gönderirim. Hiç ben şey değilim öyle. Yeter ki Sevilay benden istesin. Sevilay'ı ben kardeşim gibi seviyorum. Ümit kardeşimi kardeşim gibi seviyorum. Onlar benim için can. Gezmeye de gelecekler bana bu yaz. Yani yaz dedim de şu çocuklar okulun kapanmasına bakıyor. Sahile gelecekler buraya.
İnşallah misafirim olacaklar. Sahilde denize gidip geleceğiz beraberce. İnşallah bakalım. Gel kızım beraber kapatalım. İnşallah gel Sevilay'ım, bekliyorum ben seni. Sevilay'ım bekliyorum seni. Geldin mi böyle sana var ya, milleti boş ver. Ne koller hazırlayacağım. Allah'ın izniyle. İnşallah. Yani elimden gelen hiç arkama koymam. Sevilay'ı ben çok seviyorum. Sevilay benim canım. Arkadaşım, kardeşim o benim. Böyle. Biz Sevilay'la daha bu, ben geç kaldım. Aslında daha önce video açacaktım. Sevilay'la biz konuşurken yemin olsun size iki saat, bak bundan videoyu açmadan önce hiç kesmeden yaptım ben bu videoyu farkındasınız. Yani hiç ekleme yok yani. Ondan sonra e, iki saat konuşmuştuk. Yemin olsun iki saat. Dolu dolu iki saat konuştuk. Çok da güzel oldu. Ben onu seviyorum, o da beni seviyor. Hoşçakalın. Hadi anneciğim hoşça kal yap. Sevilay ablana da bir öpücük gönder anneciğim. Hadi anneciğim. Bana değil, böyle böyle öpücük gönder. Sevilay ablana. Hadi anne. Öp annem Sevilay ablanı. Hadi. Heh, kardeşlere de kızlara da gönderdi kızım benim. Oh, ben de onu öptüm. Sevilay öp demiştin ya, öptüm bak kızımı. Yelda'mı öp benim dedi sana. Öptüm. Ablalar da öp diyor. Öptüm seni onların yerine. Tamam mı anneciğim? <laughs> Gülme kız. Gülme kız. Oyun oynayacak benden. Görüşürüz. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.